Bir diğer çok sorulan sorulardan bir tanesi de dolgu lastik scooter'a zarar verir mi? Evet, verebilir. Yanlış dolgu lastik seçimi scooter'a zarar verebilir. Bunun nedeni sert lastikler hiçbir sönümleme yapmadığı için bunun gibi yüzeylerde, tırtıklı yüzeylerde çok fazla titreşim yapar ve lastikler titreşimle zamanla özellikle bu kısımlarda, bağlantı kısımlarında, içerideki elektronik aksamın bağlantı kısımlarında titreşimle zamanla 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 aşınmalar yapabilir. Temassızlıklar meydana getirebilir. Ama esg lastik sönümlemesi çok daha iyi olduğu için konforlu bir sürüş sağlar ve scooter ömrünü diğer dolgu lastiklere nazaran uzatır.